Belediye Meclisi Nisan ayı toplantısı Belediye Başkan Vekili İsmail Yabat Başkanlığında toplandı. Toplantının gündem dışı konuşmalar bölümünde emekli amirallerin yayınladığı bildiriye tepkiler vardı. Belediye Başkan Vekili İsmail Yabat, 104 emekli amiralin darbe imalı bir bildiri yayınladığını ifade ederek sert tepki gösterdi. Yabat, emekli maşalar kendi uydurdukları gündemle kaos yaratmanın çabası içerisine girmişlerdir. Kimse bize rota çizemez. Milletin iradesi haricinde hiç kimsenin söz söyleme hakkı yoktur dedi.
Zaman zaman Türk demokrasisini akamete uğratmak isteyen bu tür girişimler milletten hak ettiği ve hakkı olan karşılığı, tepkiyi de kanıyla, canıyla, gerekli olan her türlü tepkisiyle alacaktır. Yıllardır içeride ve dışarıda vatan ve millet düşmanlarına karşı amansız bir mücadelemiz de devam etmektedir. Bu mücadele verilirken ortada gözükmeyen bu 104 emekli maşalar kendi uydurdukları gündemlerle kaos yaratmanın çabası içerisine girmişlerdir. Ancak en son 15 Temmuz sürecinde de görüldüğü üzere milletimiz topyekün olarak bu hainlere karşı, bu demokrasi karşıtlarına karşı, bu halkın egemenliğine karşı çıkan tekayütlere karşı olduğu gibi tarihin her noktasında da gerekli tepkiyi de yine biraz evvel ifade ettiğimiz gibi kanıyla canıyla vermeye devam edecektir. Kimse bize rota çizemez. Demokrasi var bu ülkede, sandık var, milletin iradesi var. Dolayısıyla milletin iradesinden hariç onun üzerinde hiç kimsenin de söz söyleme hakkı yoktur diyoruz.
MHP Grup Başkan Vekili Selim Güloğlu da vefatının 24. yılı sebebiyle merhum Alparslan Türkeş'i anarak konuşmasına başladı. 104 emekli amiralin darbe imalı bir bildiriyle ilgili de açıklama yapan Güloğlu, antidemokratik ve tehdit içerikli bildiriyi MHP Belediye Meclis Grubu olarak reddetmekteyiz. Bu bildiri demokrasiyi hedef alan torpidodur dedi.
104 emekli amiralin gece yarısı ortak imzalı yayınlamış oldukları antidemokratik ve tehditvari, aynı zamanda vesayetçi bildiriyi Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Grubu olarak da nefretle reddetmekteyiz. Vehimlerinin ve gizli emellerinin esiri olan 104 emekli amiral Türk demokrasi tarihinin kara bir lekesidir. Bu lekeyi temizlemek demokrasinin, hukukun ve milli iradenin tarihe karşı namus, şuhedaya ve şuhedaya da vefa borcudur. Bu bildiri demokrasiyi hedef alan torpidodur. Bu bildiri hukuk gaspı, milli iradeye doğrultulmuş silahtır.
Bildiri başında zaman öldüren hayasızlar, muhtıracı münafıklar, elindeki silahı millete çevirmeye aklından geçen vatansızlar önce bizim bedenimizi çiğnemek mecburiyetindedir. Ve böylesi bir an geldiğinde ya şerefimizle şehit oluruz ya da şerefsizleri birer birer toprağa gömeriz.
AK Parti grubu adına söz alan Muhammed Fatih Temur da 104 emekli amiralin yayınladığı bildiriyle ilgili açıklamalarda bulundu. Haddi aşan sözde bildirinin tarihin tozlu sayfalarında yerini aldığını dile getiren Temur, bu bildiriye imza atanların ve akıl hocalarının en ağır şekilde cezalandırılacaklarından hiçbir şüphemiz yok şeklinde konuştu.
Eski Türkiye sevdalısı, vesayetçi, kendisini milletin ve milli iradenin üzerinde gören, millete muhtıralarla ayar verme döneminden kalmış darbe sevdalısı, köhneleşmiş, bozuk zihniyetin bazı temsilcileri olan 104 amiral eskisinin yayınladıkları sözde bildiriyle alenen siyasete akıl, millete ayar vermeye ve emir aldıkları akıl hocalarına mesaj göndermeye çalışmışlardır. Bu şahısların hadlerini, hudutlarını, sınırlarını ve çaplarını aşarak yayınladıkları sözde bildiri, Büyük Türk milletinin demokrasi tarihindeki kara lekelerden bir diğeri olarak tarihin tozlu sayfalarında yerini almıştır. Bunların yayınladıkları bildiriyle neye özlem çektikleri, neye hasret duydukları apaçık ortadadır. Biz milletimizin üzerinde hiçbir güç tanımıyoruz, milletimiz ne derse doğrudur diyoruz ve milletimizden emir alıyoruz. Kapalı kapılar arkasında hesap yapmıyor, tüm kararlılığımızla darbecilere ve vesayetçilere meydan okuyoruz. Buyurun hodri meydan diyoruz. Türkiye artık darbecilere boyun eğen değil, darbecilerden hesap sorulan ve darbecilere en ağır cezalar veren bir ülkedir. Büyük Türkiye hedeflerimize hiçbir şekilde gölge düşüremeyecekler. Bu sözde bildiriyi en şiddetli şekilde kınıyor, imza atanların ve akıl hocalarının en ağır şekilde cezalandırılacaklarından hiçbir şüphemizin olmadığını ifade ediyoruz.
Belediye Meclisi'nde gündem dışı konuşmaların ardından gündem maddelerinin görüşmesine geçildi. 21 maddelik gündemin görüşüldüğü meclis toplantısında Meclis Başkan Vekili, Katip Üye, Encümen Üyesi ve komisyon üyeliklerinin seçimleri yapıldı. Seçimlerde AK Parti ve CHP grubu aday gösterdi. Gizli oylamayla yapılan seçimlerde 1. Meclis Başkan Vekilliğine AK Parti'den İsmail Bölükbaş, 2. Başkan Vekilliğine AK Parti'den Bülent Özdoğan seçildi. Encümen üyeleri de AK Parti grubundan belirlendi. Gizli oylamayla yapılan seçimlerde Suat Aydoğan, Ertuğrul Eren ve Ünsal Yeter encümen üyeliği görevine getirildi. Plan ve Bütçe Komisyonu, İmar Komisyonu ve Tarife Komisyonu'nda ise 3 isim AK Parti grubundan, 2 isim CHP grubundan belirlendi. Komisyonlar şu isimlerden oluştu: Plan ve Bütçe Komisyonu Namık Kemal Batman, Mustafa Tuzcu, Reşit Keleş, Nazik Bulut, Şentürk Günnaz. İmar Komisyonu Ubeydullah Ağızkalı, Muhammed Fatih Temur, Bilal Selman Özünel, Didem Semiz Tokgöz, Eren Atlas. Tarife Komisyonu Reha Kip, Cevdet Yalçınkaya, Meryem Demir, Uğur Soyacak, Mustafa Gürbüzer.